Merhaba, boğazımızın bir ön bir de arka kapısı var. Ön kapının ismi burun, arka kapının ismi ise ağız. Arka kapıdan hava girişi sağlamak maalesef sağlığımızı bozuyor. Çünkü burun havayı yumuşatıyor, yani nemlendiriyor, ısıtıyor ve temiz hale getiriyor. Ağızdan hava almak ise kurumaya, yani boğazımızda çatlaklara neden oluyor. Bazen insanlar ağız solunumunun doğal olduğunu zannediyor. Pek çok hastamın burun solunumunu unutmuş olduğunu görüyorum. Peki neden arka kapı açılıyor? Neden burun işlevini yitiriyor? Erişkinlerde bunun pek çok sebebi var. En sık neden sinüzit ve alerjiler. Sonra burun kemiği eğriliği, çok nadirense geniz eti probleme yol açıyor. Burun tıkanıklığını nasıl gidereceğiz? Doktora bile bazen gitmeye gerek yok. Burun yıkamayı alışkanlık haline getirmek yeterli olabiliyor. Bu yetmiyorsa ilaçlar, yetmiyorsa cerrahiyle burun tıkanıklığı giderilmeli. Çünkü ağız, diş, boğaz, akciğer ve kalp sağlığımız için havanın burundan alınması önemli. Ağız solunumunda kötü etkilenen en kolay hedef ise boğaz. Bu durumda boğazımızda kolaylıkla kronik farenjit gelişiyor, çatlaklar oluşuyor. Çünkü burun tıkanıklığıyla horlama kardeş durumlar. Burnunuz tıkalıysa boğazda takılma, yabancı cisim kalma hissi, bitmeyen geniz akıntısı yaşıyorsanız sorun boğazda değil burunda olabilir. Kalıcı çözüm burundaki hastalığın tedavisi, boğazdaki çatlakları kapatmak içinse bol su içmek, boğaz probiyotiği kullanmak, zeytin sütlü çinkolu spreyler gerekiyor. Bu videoyu beğendiniz mi? Buna benzer başka videolar ister misiniz? O zaman bu videoyu ve diğer videolarımı beğenin, arkadaşlarınıza gönderin, aşağıda küçük bir yorum bırakın.